Cevabı burada kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan Dikmen. YouTube'da birçok içerikle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Bugün de yeni bir teknik analiz videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere Bitcoin'in teknik analizini yapacağım. Destek ve direnç seviyelerine bakarak ileriye dönük hedeflerimizi belirleyeceğiz. İndikatörlerimize bakacağız ve B T C'nin fiyatına yön veren önemli gelişmeleri sizlere aktaracağım. Videoda izledikleriniz hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. İyi seyirler. Öncelikle videoma Total iki grafiğini inceleyerek bakıyorum. Total iki grafiği arkadaşlar bizim altcoin'lerimize akan parayı gösteren grafiktir. Gördüğünüz gibi bu miktarda altcoin'lerde para var şu anda, trilyon olarak e, bahsediliyor. Şimdi arkadaşlar şurada savaş nedeniyle güzel bir korku ve panik havasıyla altcoin'lerden çıkış gerçekleşti. Bugün itibariyle tekrar bir yükseliş başladı. Bu arkadaşlar sadece maddi açıdan altcoin'lerdeki para miktarını gösteriyor. Ee, bunun grafiğinin böyle yukarılarda olması bizim için her zaman iyidir. Çünkü altcoin'lerdeki o pump'ı başlatır diyebilirim. Şimdi B T C'nin dominans grafiği de arkadaşlar. Bu grafiğimizde ne kadar aşağıdaysa bizim için o kadar iyidir. Çünkü B T C'nin otoritesini arkadaşlar gösteren bir grafiktir. B T C'nin fiyatı ne kadar yükselirse bakın arkadaşlar dominans da o derece yukarı yönlü ilerliyor. Bugün itibariyle güzel bir yükseliş geldi ve arkadaşlar o yükselişten dolayı dominans grafiği şahlandı. Şimdi arkadaşlar altcoin'lerin yoğunluğu sayesinde e, geçmişe göre bakın ne kadar ciddi bir oranda düşüş gelmiş. Şimdi arkadaşlar B T C'mizin grafiğine bakalım. Evet, şöyle açalım. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte diplere doğru çekilen B T C şu son iki günde toparlamaya başladı. Rus lideri Putin'in savaş açıklamaları ile düşüşler çok hızlı gelmişti. Toparlamayı da bir o kadar hızlı yaptı. Ama bakalım e, ileriki günlerde bizleri neler bekliyor? B T C'nin destek direnç seviyeleri neler? İndikatörlerimiz ne anlatıyor? Bunları arkadaşlar bir incelememiz gerekiyor. Şu anda anlık olarak kırk bir bin yedi yüz seviyesinde beklediğim noktalara doğru ilerliyor arkadaşlar. Şimdi haftalık olarak zaten otuz sekiz K'da bir kapatma yaptık. Bu zaten Bitcoin için gerçekten e, süper olumlu bir haberdi. Normalde arkadaşlar ben şurayı beyazla çizdim. Çünkü biz bu arada çok gidip geldik ve bunu artık açtık arkadaşlar. E, yükseliş için otuz dokuz bin altı yüzde mum kapatması lazım ki kapattı zaten. Mumun kapatmasıyla arkadaşlar kırk iki bin lira ben hızlı bir şekilde gitmesini bekliyorum. Şu anda zaten çok yaklaştı. Yani B T C'de kırk bin altı artık hayal oldu diyebilirim. otuz dokuz bin altı yüz üstünde kapanışla birlikte, e, kırk beş bin altı yüzü hedefliyorum arkadaşlar. Şurada zaten çizdim. Onu da sizlere göstereyim. Burası benim için önemli bir bölge. Şöyle, e, bir okla gösterelim sizlere. Evet. Bu arkadaşlar benim artık bugün hedefim oldu. kırk beş bin altı yüz bölgesi. Çünkü, e, otuz dokuz bin altı yüz bizim için gerçekten ciddi bir dirençti diyebilirim. Şimdi B T C bu seviyelerden diyelim kendini aşağı yönlü bırakırsa, yani benim, e, hani bırakacağını düşünmüyorum. Olur da bırakırsa zaten bu arkadaşlar artık bizim destek çizgilerimiz güzel bir şekilde çalışır. Bu arada çizdikten sonra bunları tekrar siliyorum arkadaşlar. Şu çizgileri böyle siliyorum. Çünkü bu grafiği TradingView hesabında sizlere yayınlayacağım. Oradan arkadaşlar bakabilirsiniz zaten. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum her zaman. Dediğim gibi aşağı yönlü şu an bir beklentim yok. Şu anda arkadaşlar Rusya-Ukrayna savaş krizinden dolayı bazen destekleri, dirençleri sallamıyor. Direkt yükseliyor, geçiyor. Gördüğünüz gibi zaten otuz dokuz bin altı yüz direncine birkaç kere böyle dokundu. Daha sonra deldi geçti. Sonra kırk bin yedi yüz yirmiyi hiç tanımadı bile. Direkt bunu da halletti. Şu an kırk iki binlere doğru gidiyor. Gerçekten, e, fiyatlanması şöyle kırk beş bin altı yüzlerde olacaktır. Tekrar ufak ufak düşüşler gelebilir ama Bitcoin için artık, e, yolculuk başladı diyebilirim. Ben öyle yorumluyorum. Yani bana göre otuz dokuz bin altı yüz dolar bölgesi boğanın ilk haberiydi. İkincisi de kırk beş bin altı yüz olacak. Sonra arkadaşlar yönümüz yukarıya doğru gidecek. kırk beş bin altı yüzden sonra arkadaşlar kırk altı bin beş yüz doksan, e, kırk sekiz bin yüz ve elli üç bin altı yüz elli beş dolar seviyeleri bizi bekliyor. Bitcoin'deki arkadaşlar şu anki hedefim tamamen kırk beş bin altı yüzlere doğru, e, kilitlenmiş bulunmakta. Hani buralara bekliyorum diyebilirim. Bunu da şöyle sabitleyeyim sizler için. Bu grafik paylaşılacak çünkü. Evet, bakalım indikatörlerimiz bizlere ne anlatıyor. İlk önce arkadaşlar sizlere M A Ribbon. Evet, M A Ribbon'la arkadaşlar bu gördüğünüz çizgileri bizim için önemli direnç bölgeleri. Şu anda arkadaşlar Bitcoin bunları teker teker delmiş geçmiş. Hem de çok iyi bir yükseliş gerçekleştirmiş. M A Ribbon'da sinyaller olumlu diyebilirim. Çok önemli bizim için arkadaşlar. M A Ribbon indikatörünü ben kullanabiliyorum. Ee, yani sizlere de kullanmanızı önerebilirim. Sonuçta bir indikatör tabii ki de. Sizlere short ve long olarak biraz yardımcı oluyor. Ama tabii ne kadar güvenilir orasını bilemem. Yine de ben bakıyorum.
Siz de bakabilirsiniz. Stokastik R S I'ye bakalım arkadaşlar. Stokastik'te seviyelerimiz şu anda e, Bitcoin için yetmiş bir ve kırk dokuz. Şimdi arkadaşlar stokastikte yirminin altı aşırı satım bölgesidir. Ki şu anda stokastikte arkadaşlar günlük grafikte gayet güzel devam ediyor. dört saatlik grafiğe baktığımızda stokastik doksan beş doksan yedide, yani aşırı alım bölgesinde arkadaşlar. M A Ribbon'u kapatalım ve grafiğini bir sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda gerçekten güzel bir e, seviyede bulunuyor. doksan yedi doksan yedi. Şu kısımda görebilirsiniz. Fareyi oynattığım için ben birazcık hareket ediyor. Şöyle bıraktığımda e, seksen üstü aşırı alım bölgesidir. yirmi altı aşırı satım bölgesidir. Bitcoin'de arkadaşlar gerçekten sağlam hareketler bekliyorum. Bu gece zaten kapanışa çok dikkat edeceğim. Sizlere de bilgi veririm. Evet arkadaşlar, M A C D sinyalimiz bizlere gerçekten olumlu haberler veriyor mu? Şöyle bir inceleyelim. Mavi turuncuyu alttan kesmiş arkadaşlar. Şu anda dört saatlik grafikte olumlu sinyaller var. Daha önceki gördüğünüz gibi şurada mesela arkadaşlar bakın. Mavi turuncuyu alt kısımdan kesmiş ve bir yükseliş başlamış. Bu bir al sinyalidir. Aynı şey burada da var arkadaşlar. Zaten yeşil mumları görebilirsiniz. Şurayı sileyim arkadaşlar şunları. Evet, bunlar da yine bir al sinyali var Bitcoin'de e, M A C D için. M A C D indikatörümüze günlük grafikte baktığımızda şöyle göstereyim. Burada da yine bir yükseliş gelmiş. Mavi turuncuyu alttan kesmiş. Şu anda arkadaşlar mavi turuncuyu alttan kesmek üzere. Ve hafif bir dokunmuş. Gördüğünüz gibi bir yükseliş başlamış. Bitcoin için arkadaşlar kırk beş bin altı yüz seviyelere gerçekten hızlı gelecektir diye düşünüyorum. Ya bir süre yatay izlese bile yine de e, çok da zorluk çıkarmaz. Tabi bu savaş senaryoları ne olur orasını pek de kestiremiyoruz. Artık Rusya ve Ukrayna krizi de bir yerde tatlıya bağlanmalı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bizim bir de ıraksama göstergesi diye bir indikatörümüz var. E, Divergence yazarsanız çıkar zaten. Şimdi arkadaşlar burada dört saatlik grafikte daha önce bir al sinyali vermiş. Daha sonra yükseliş başlamış. Buna da dikkat edebilirsiniz. Ufak tefek sizlere sinyaller veriyor. on beş dakikalık grafikte küçük düşüşleri görmüş. Günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte de arkadaşlar pek bir sinyal vermemiş şu anda. E, dört saatlik grafiğimiz gerçekten olumlu. Haftalık grafiğimize bakalım. Haftalık grafikte evet, çok bir sinyali yok. O yüzden dört saatlikte bakmanız uygundur. Burada bir al sinyali vermiş arkadaşlar. Daha önce de birkaç yerde mesela yükselişi tahmin etmiş. Buralarda küçük yükselişleri tahmin ediyor. Yani tabii ki arada bakabilirsiniz. Diğer indikatörlerle ufak bir şekerleme, yani analizde, alım satımda Dikkat edebilirsiniz bunlara. Evet arkadaşlar, diğer bir indikatörüm Buy Sell ve e, C M Ultimate indikatörleri. Şimdi bunları kullanarak da al-sat stratejileri üretebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar olay şu. Bakın alttaki bu yeşil ve kırmızı hattımız C M Ultimate. Üstteki ise Buy Sell, yani şöyle beyaz olan. Şimdi arkadaşlar bu alttaki C M Ultimate eğer ki beyaz çizgimizi kestiğimizde, yani buy sell sinyal e, indikatörümüzü kestiğimizde güzel yükselişler başlıyor. Mesela örneğin bakalım. Burada güzel yükselişler başlamış. Şuradan arkadaşlar giriş yapan bir insan güzel bir kar alır. Tabi Bitcoin'de bakıyoruz biz şu an. Yani Bitcoin için çok işe yaramıyor ama en azından yükselişin geleceğini tahmin ediyor. on beş dakikalık grafikte arkadaşlar bakın yirmi sekiz Şubat saat on yedi on beşte e, bir sinyal vermiş. Böyle yakınlaştırırsak çıkışta tam burada beyaz çizgiyi kesmiş. Beyaz çizgiyi arkadaşlar böyle gelip dik bir şekilde kesmesi daha iyi. Yani burada da biraz öyle olmuş. Hafiften yatay ama dik kesmiş. Yavaş yavaş kesmemiş. Ve arkadaşlar yükselişler gelmiş. Bu indikatörümüzü dört saatlik grafikte de kullanabiliriz. dört saatlik grafiğe baktığımızda arkadaşlar şöyle biraz daha geriye çekelim. Bakın aynı şey burada da olmuş örneğin. Güzel bir yükseliş getirmiş bize. Burada olmuş. Küçük bir yükseliş getirmiş. Yine burada olmuş arkadaşlar. Bir yükseliş gelmiş burada da. Şu anda arkadaşlar hafif bir kesişim daha geliyor olabilir. Yani şu an e, geldi diyemem ama gelebilir. Büyük ihtimalle geleceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu indikatörlerimiz arkadaşlar bizlere alsat stratejilerinde e, yardımcı oluyor. on beş dakikalıkta ve dört saatlikte çok iyi işe yarıyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar gelelim Bitcoin ile ilgili haberlere. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Swift konusunu şu anda hala bir belirsizlik içerisinde, Rusya'ya uygulanacak Swift konusu. Şimdi arkadaşlar bu belirsizlik kaldırılana kadar e, ben derim ki sizlere kaldıraçlı işlemlerden biraz uzak durun. Şimdi bu Swift konusuna da değineceğim çünkü arkadaşlar çok önemli bir sistem gerçekten. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yani bu Rusya'daki vatandaşların kriptolara yönlenip yönlenmeyeceğini gerçekten e, belirleyecek. Bunda büyük bir etkisi olacak. Bu da otomatikman bizlere yarayacak. Yani B T C'nin fiyatına dokunacak. B T C'de altcoin'lere dokunacak ufaktan ya da e, yeni bir boğayı tetikleyecek diyebilirim. Daha da hızlandıracak. Bakalım. Şimdi bu SWIFT arkadaşlar nedir? Uluslararası Bankaların Telekomünikasyon Derneği'dir. Yani bankalar arası bir haber ağıdır. Sınır, sınır ötesi ödemeleri hızlandıran ve uluslararası ticareti kolaylaştıran güvenli bir mesajlaşma sistemidir. iki yüzden fazla ülkeyi içinde barındırıyor. Aynı zamanda on birden fazla finans kurumu tarafından da kullanılıyor. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Brüksel'de kurulmuş bir sistemdir. Ekonomiyi felaket derecede etkileyen bir sistemdir. Tarihte sadece İran'da kullanılmıştır. Öyle hatırlıyorum ben. İran'ın para birimine bakabilirsiniz. Hatta şuradan hemen bakalım. İran'ın para birimi. Evet. SWIFT sonucu arkadaşlar bu hale gelmiştir. Mesela dolar olarak baktığımızda evet, bir İran riyali. Riyalmiş bunların para birimi. Şöyle görebilirsiniz. Görsellerden bakıp. Ee, şu anda da arkadaşlar Rusya'yı da bu kervana katma hevesinde Avrupa. Bakalım neler olacak. Avrupa Birliği Rusya Merkez Bankası varlıklarını dondurma kararı aldı. İşte Almanya Başbakanı Rusya'ya karşı eşi benzeri görülmemiş bir yaptırım paketi hazırlıyoruz dedi. Rus ekonomisini tehdit eden SWIFT yaptırımları yüzünden halk A T M'lere akın etti. Bunun haberi dün zaten arkadaşlar haberlerde de görmüşsünüzdür ve bu akşam da vardı gerçi. E, sosyal medyada zaten görmüşsünüzdür. Bence kripto paraya yönelme ihtimalleri illaki vardır ama Avrupa bunu olumsuz etkileyecektir diye düşünüyorum. Yani buna izin vermeyebilirler. Evet, Rus Bakanı bugün bir açıklama yaptı. Ticaret için dijitalde bir para birimi üzerinde çalıştıklarını söyledi. Tek dünya tek para birimi diyerek de iddialı bir çıkış yaptı arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası kripto düzenlemesinin Putin'in sonu olacağını bugün açıkladı. Şimdi burada da Rusya'daki o kripto kullanıcılarını arkadaşlar devre dışı bırakmak istiyorlar. Yani bunun sinyalini verdiler. Acaba bu konuda nasıl bir adım atacaklar? O da yine arkadaşlar Bitcoin'in e, kesinlikle ve kesinlikle fiyatına etki getirecektir. Bir etki sağlayacaktır. Ama olumlu ama olumsuz. Bakalım bir ne olacak? E, Binance Rusya'daki kullanıcılarını engellemeyeceğini açıkladı. Diğer taraftan KuCoin de arkadaşlar büyük bir borsa. O da yine Hong Kong merkezli ve Rusya ile arası iyi Hong Kong'un. Yani KuCoin tarafında da arkadaşlar Rus kullanıcılarına kötü bir e, etki gelmeyecektir. E, o zaman ortada yine bir belirsizlikler var. Bakalım bu belirsizlikler bu hafta gerçekten çözüleceğini düşünüyorum. O yüzden hani bir haftalık şu long short e, işlemlerinden Biraz daha uzak durun. Gerçekten patlayanlar zaten fazlasıyla vardır. Yorumlara da yazarsanız artık öğrenmiş oluruz yine. Ee, ben videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bizi takipte kalın.